Herkese merhabalar. Şok Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak Özkovan markasına ait 850 gram çiçek balıyla başlayacağız. Fiyatı 40 TL. Mintax markasına ait 4 kilogramlık bulaşık deterjanının fiyatı 30 TL. 600 yaprak dev havlu yaprak kağıdının fiyatı 24,50. Ülker markasından 350 gram cam kavanozdaki çoka kremin fiyatı 27 TL. Beyaz Güvercin markasına ait 16 adet tuvalet kağıdının fiyatı ise 50 TL. Ülker markasına ait 400 gram çoka krem kasenin fiyatı 23,50. Anadolu Çiftliği markasına ait 30'lu M-Boy yumurtanın fiyatı 34 TL. 500 gram ağırlığındaki fındık kremasının fiyatı 30 TL. 350 gram Antep fıstıklı kürek helvanın paketi 20 TL. Koska markasından 700 gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı 33 TL. 630 gram ağırlığındaki Nutella'nın fiyatı 38,50. Beyaz Güvercin marka 50'li peçetenin fiyatı 7 TL. Carmen markasına ait 400 gram kakaolu fındık kremasının fiyatı 20 TL. 2 kilogram ağırlığındaki ekstra çilek reçelinin fiyatı 48 TL. 1 litre ağırlığındaki genel amaçlı yüzey temizleyicinin fiyatı 12,50. Mintax markasına ait 4 litre ağırlığındaki yoğun çamaşır suyunun fiyatı ise 23 TL. Evin markasına ait 250 gram margarinin paketi 8,50. Mis markasına ait 225 gram ağırlığındaki kaşar peynirinin fiyatı 20 TL. Domestos 450 milim hijyenik köpük banyonun fiyatı 26 TL. 500 gram ağırlığındaki Sütaş markasına ait kaşar peynirinin fiyatı ise 53 TL. 750 milim Mintax Ultra sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 16 TL. İkili Comfort oluklu süngerlerin fiyatları 7,75. 750 milim amonyaklı cif kremin fiyatı 19 TL. 4 kilogram ağırlığındaki Pril markasına ait klasik limon bulaşık sıvısının fiyatı 49 TL. Pınar markasından 1 kilogram süzme peynirinin fiyatı 50 TL. 600 gram ağırlığındaki Ünal marka tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 68 TL. İçim marka 1 litre sütün fiyatı 13,75. Şok marketlerde bu hafta Çaykur markasına ait 500 gram ağırlığındaki tiryaki çayın fiyatı ise 26 TL. Solo markasına ait 8'li tuvalet kağıdının fiyatı 32 TL. İnci marka 450 gram bezelyenin fiyatı 12 TL. Beyaz Güvercin marka 50'li peçetenin fiyatı 6,75. Beyaz Güvercin marka 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı ise 44 TL. Familya Aile Ekonomisi 8'li tuvalet kağıdının fiyatı 20 TL.
Asperos 4 litre temizlik sıvısının fiyatı 30 TL. Fairy marka 2 adet sıvı bulaşık deterjanının fiyatı ise 35 TL. Altılı Comfort kağıt havluların fiyatları 23,50. 500 gram ağırlığındaki Çaykur Rize Turist Çayın paketi 28 TL. İçim markasına ait 400 gram labnenin fiyatı 31,50. 500 gram ağırlığındaki Kebir markasına ait tereyağının paket fiyatı 60 TL. 500 gram ağırlığındaki Besel kaselerin fiyatları 26,50. Feniş'ten 3 litre leke çıkarıcının fiyatı 47,50. 500 gram Calgon kireç önleyicinin fiyatı 16,50. Finish'ten 90'lı bulaşık makinesi tabletinin fiyatı ise 65 TL. 6 adet bizim markasına ait paket margarinin fiyatı ise 55 TL. 500 gram ağırlığındaki piyale irmiğin fiyatı 5 TL. Mintax'tan 1,5 kilogram ağırlığındaki bulaşık makinesi tuzunun fiyatı 6,50. Şok marketlerde bu hafta iki katlı havlu kağıdın fiyatı ise 33 TL. 180 gram Pınar Beyaz'ın fiyatı 13 TL. Ülker marka üçlü taç krakerin fiyatı 10 TL. Kakaolu ve muzlu pudinglerin fiyatları 2,50. Elidor doğanın eğlencesi şampuan artı kremin fiyatı 27,50. 2 adet Colgate marka diş macununun fiyatı 24 TL. 350 gram kuru meyveli fındıklı müslinin fiyatı 18 TL. 300 gram krem peynirin fiyatı 10 TL. Müslümoğlu markasına ait 100 gram dilim kavurmanın fiyatı 18 TL. Panten'den kepeğe karşı etkili 600 milim şampuanın fiyatı 39 TL. 300 gram İzmir tulum peynirinin fiyatı 22,50. Mintax markasına ait 33 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 49 TL. Mintax marka 50 adet bulaşık makinesi tablet deterjanın fiyatı 35 TL. 1 litre bulaşık makinesi jelinin fiyatı 34 TL. 2 katlı 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 36,50. Özkovan markasına ait 460 gram çiçek balının fiyatı 27 TL. Koska marka 500 gram tahin helvasının paketi 30 TL. 800 gram ağırlığındaki salamura az tuzlu siyah zeytinin fiyatı 28 TL. Tursil markasından 33 yıkama deterjanın fiyatı 43 TL. Taşkale marka 500 gram tahin helvasının fiyatı 23,50. Koska marka keçi boynuzu özünün fiyatı ise 20 TL. Video izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.